PadişahBet'e Trinkpara Banka Havalesi ile para transferi nasıl yapılır? Trinkpara Banka Havalesi yoluyla sitemize kolayca yatırım yapabilirsiniz. Öncelikle sitemizin güncel web adresine giriyoruz ve üyelik bilgilerimizle giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra üst kısımdaki para yatırma kısmına basıyoruz. Açılan yatırım yöntemleri arasından Trinkpara Banka Havalesini seçiyoruz. Para yatırmaya basıp onaylıyoruz. Açılan kısımdan yatırım yapacağımız bankayı seçiyoruz ve miktarı yazıyoruz. Ardından karşımıza yapacağımız yatırımın hesap bilgileri geliyor. İnternet bankacılığına giriş yapıyoruz. Hesap bilgilerine az önce aldığımız bilgileri giriyoruz ve açıklamayı boş bırakarak yatırımımızı yapıyoruz. Yatırımı tamamladıktan sonra forma geri dönüyoruz ve yatırım yaptığımızı onaylıyoruz. İşlemlerde hata yoksa bakiyemiz en kısa sürede hesabımıza yüklenecektir. Bol şanslar.